Ay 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 hop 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 ay hoppa hoppa çocuğum hop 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 hadi hop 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 ay ay yakaladı yakaladı. <laughs> Of of bırakmıyor. Bırak bırak ya bırak ya. Hadi çocuğum hoppa hoppa hop hop <laughs> hop hoppa hop of çocuğuma of çocuğuma. <laughs> Hadi hoppa ay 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 yakalandı yakalandı bırakmıyor. Hoppa hop hoppa hop ay anam anam ufaklıkta ufaklıkta yakalıyormuş. Hadi bakalım. Hop. Hoppa. Hoppa. Ay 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 yakalandık yakalandık. Yakalandık. Hoppa. Hoppa. Ay. Ay hops. Hops. Hoppa. Hoppa. Hop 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 çocuğum. Yakala çocuğum. Allah. Allah Allah. Allah Allah. Allah Allah. Allah Allah. Hoppala hoppala. Hop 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 hop. Ay. Ay ay. <laughs> Neredesin oğlum sen? Gelsene sen de. Sen de gel ha. Hoppa. Hoppa. Kim koşacak bakalım? Hoppa. Kim yakalayacak bakalım? Allah hepsi birden. Hepsi birden yakalamak için. Hepsi birden. <laughs> Hadi bakalım hadi. Hop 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 yakalandı yakalandık. Oh. Ay ay ay. Yakala. Yakala çocuğum. Hoppa. Hoppa. Hop. Hop hop hop. Yakala çocuğum, yakala çocuğum, yakala çocuğum. <laughs> Oo, kaleciye bak sen yerlere yatıyor. Kaleci. Kaleci. <laughs> Kaleci.
Sizi bulun, anlaşıldı mı?
Şşt, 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 şşt. Ay ay ay, of of of, bırak. Hadi oğlum, hadi oğlum, hadi oğlum. Hadi oğlum, hadi oğlum. Pas at, pas at abilere. Pas at ablaya. Hadi hoppa. Hoppa. Ay Allah'ım ya Rabbim. Yakaladı gene küçük var ya. Ay Allah, ay Allah. Ay, ay. <laughs> Bırak kız, bırak kız. <laughs> Bırakmıyor bak. Bırakmıyor. Ha. Hoppa. Hop. Abla. Hadi çocuğum. Hop. Allah. Hoppa. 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 Hop. <laughs> Allah Allah. Allah Allah. Allah Allah. Allah. Oh. Allah. Yoruldum. Yoruldum, pes ettim.